Yedinci koşu için atlar Servetim emrinde start verildi ve son koşu başladı Kartepe'de. İç kulvara yakın bir numaralı Tightman çıkışla birlikte liderliği aldı. Yarım boy gerisinde iç kulvarda on numaralı Catch the Wind ikinciliğe, iki numaralı Golden Bird'de üçüncülüğe girdiler. Onların bir buçuk boy gerisinde dış kulvarda yedi numaralı Derviş ve içeride on beş numaralı Padme, aralarında altı numaralı Melekoğlu. Onların bir buçuk boy kadar gerisinde dış kulvarda on dört numaralı Sivrihisar Efes'i, sağrısında iç kulvarda beş numaralı Dedeme, bir buçuk boy kadar geride dışarıda on iki numaralı Arctic Boy, yarım boy kadar gerisinde iç kulvarda üç numaralı New Yorker, daha sonra dokuz numaralı Have a Nice Flight bir buçuk boy kadar geride orta kulvarda sekiz numaralı Gallardo, hemen içinde dört numaralı Adrikan üç boy geride, on bir numaralı Fast Step onun da üç boy kadar gerisinde on üç numaralı Yanlış Anlama sırasıyla bin metre start yeri geçilmek üzere. Koşun liderliğini on numaralı Catch the Wind yapmaya başladı. Bir boy gerisinde ikincilikte kaldı. bir numaralı Tightman bir buçuk boy geride, içeride altı numaralı Melekoğlu. Yarım boy kadar gerisinde dış kulvarda iki numaralı Golden Bird, daha sonra içeride on beş numaralı Padme, onun dışında on dört numaralı Sivrihisar Efes yarım boy kadar geride dış kulvarda üç numaralı New Yorker dışında on iki numaralı Arctic Boy, daha sonra beş numaralı Dedeme sırasıyla son viraja doğru yaklaşılıyor. İç kulvarda on numaralı Catch the Wind önde, fark yarım boy kadar. bir numaralı Tightman onu takip etmeyi sürdürürken iki buçuk boy gerilerinde dış kulvarda on iki numaralı Arctic Boy üçüncülüğe girmeye çalışıyor. İçinde iki numaralı Golden Bird, bariyer dibinde altı numaralı Melekoğlu, daha sonra dış kulvarda on bir numaralı Fast Step ve üç numaralı New Yorker sırasıyla düzlüğe çıkıldı. Koşun liderliğini içerideki on numaralı Catch the Wind yapıyor. Fark bir buçuk boy kadar. altı numaralı Melekoğlu içeriden atak yapıp ikinciliğe girmeye çalışırken dışlarından bir numaralı Tightman, orta kulvardan üç numaralı New Yorker, en dış kulvardan on bir numaralı Fast Step ve on iki numaralı Arctic Boy'un ataklarıyla son iki yüz metreye girildi. on numaralı Catch the Wind önde. Dışarıdan şimdi yedi, dokuz numaralı Have a Nice Flight atak yaptı ve liderliği az farklı aldı. İçeriden üç numaralı New Yorker ve on bir numaralı Fast Step geliyor. dokuz numaralı Have a Nice Flight farkı bir buçuk boya kadar çıkartarak son koşuyu kazanıyor. üç numaralı New Yorker ikinci, sekiz numaralı Gallardo üçüncü, on bir numaralı Fast Step de dördüncü oldu. yedinci koşuyu dokuz numaralı Have a Nice Flight kazandı. on bir numaralı Fast Step ile eküri dokuz numaralı Have a Nice Flight.